Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Evet merhabalar arkadaşlar. biz de burada. Bugün ne var Elif? Doğum günü. Evet bugün Elif'in doğum günü arkadaşlar. Bugün Elif 5 yaşına giriyor. Bugün doğum gününü kutlayacağız. Evet kumsalı şeyi de geldi. Şu Elif bir bakayım mı şeyine? Evet şeyimizde olmazsa olmazımız. Al bakalım. Ay çok korkuşturuyor. Kumsal seninkine bakayım. Evet, seninki de çok güzel. Al bakalım. Evet, bugün doğum günümüz var arkadaşlar. Şöyle konseptimizi de gösterelim. Kendimiz süsledik Elif'le, değil mi Elif? Evet, arkada balonlarımız, her şeyimiz var. Pastamız da var, değil mi? Marshmallow'umuz da var anneciğim. Evet, konfetimiz de var. Orada konfetilerimiz de var. Konfetilerimizi patlatacağız pastamız geldiği zaman. Heyecanlı mıyız? Evet Evet, Akın yerinde duramıyor Konfetiyi patlatmak istiyor Konfetiyi büyükler patlatacak Akın'cım Tamam mı? Evet. Hadi bakalım arkadaşlar partimiz birazdan ben başlayacak O zaman hep beraber göreceğiz Hadi bakalım Evet Elif bugün eğlenecek miyiz? Evet Vezne'nin şarkılarıyla dans edeceğiz. Bir tane daha vezde geldi arkadaşlar. Bakın burada. Kumsal'da vezde oldu. Elif de Vezne'yi oldu. Bakalım iki tane vezdeimiz var. Şöyle size süslerimizi gösterelim. Şöyle konseptimiz Vezne olduğu için siyah ve mor. Evet Elif bugün 5 yaşına girdi arkadaşlar. Bugün 5. doğum günü kutluyoruz Elif'in. Çok yaşa tamam mı anneciğim? Güzel yaşa, sağlıklı yaşa. İyi yaşa. Evet Akın da burada. Akın. Merhaba. Merhaba. birazdan başlayacak ama başlamadan Elif ile Kumsal partiye başladılar arkadaşlar. Misafirlerimiz ve diğer arkadaşlarımız geldiği zaman eğlencemize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi bakalım. İyi ki doğdun herif, iyi ki doğdun herif, iyi doğdun Yeah